Evet arkadaşlar. Buraya girelim, markete ne varmış markette. Oo, çok güzel. Ama almıyorum. Şimdi arkadaşlar. Şimdi çıkalım. Tamam. Şimdi karakterimiz Lola olsun. Lola ile girdik oyuna. Şimdi de şimdi like atmayı, abone olmayı unutmayın. Tamam, şimdi oyun. Şimdi size üç oyuncu üç bakacağız. Bakacağız kaç oyuncu. Hadi hadi. Hayır, öldüm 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 öldüm. Hayır bismillah. Çok dikkatli olalım. Oh. Oh. Treni gidelim. Hop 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 hop. Hadi öldür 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 öldür. Hayır, öldüremedim arkadaşlar. Hayır, hayır öldük. Yes arkadaşlar, kazandık. Star hediyesi geliyor arkadaşlar. Star hediyesine bakalım. Hop hadi hadi hadi. Hayır. Ender ne? Bakalım bakalım. Bu kim, bu kim acaba? Bu ne? Bakayım. Ha. Şimdi koltuğu koltuk çok yüksek. Tik oynayalım ama tik çok iyi değilim de. Sakın gülmeyin de. Tamam arkadaşlar, tamam. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar kim? Bunlar kim acaba? Hmm. Hayır, gitme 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 söyleyecek. Oo. Hadi. Yes. Piper kaldı sadece. Oo.
Let me show you how it's done. Let me show you how it's done.
Ana.
Evet arkadaşlar. Uğurlar kazandı. Evet arkadaşlar. Şimdi video bu kadar. Sizlerle birlikte unutmayın, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.